Radyo hayatımızın 10. yılındayız. 10 yıldır size iyi geliyoruz. Göğün içini döktüğü topraktan cümleler kurup yağmurun sesini açıyoruz. Yalnızlığın bereketi sokakların üzerine sinmişken, sabahın selamını alan bir dost siftahıyız odalarınızda. Önce ruhun kahvaltısı ayetlerle bir diriliş alarmı. Sonra seccadesini yüreğine katlayanların dudaklarında asil bir ilahi oluruz. Gaflet birikintisinin içinde dert serçeleri kanatlarındaki dünya lekesini atmak için nasıl silkeleniyorsa, biz de günahın kıyısına vurmamak için kürek çekiyoruz. 10 yıldan beri merhamet yarısı annelerin oğullarına ettiği kalp harçlığı dualar nasıl değişmediyse, bizim de ruhunuza sadık duruşumuz değişmedi. 10 yıldan beri cami avlusunda secdesi taze dedelerin niyazı nasıl sahici ise, bizim muhabbetimiz de o kadar gerçek. Ve 10 yıldan beri ekmeğini bin yoksul fazlasıyla sayan esnaf cömertliği nasıl mert bir iz bırakıyorsa bu topraklarda, biz de o kadar iz bıraktık. Şefkatin dalgasına değil, denizine talip olarak en mütevazı bir rastgele olduk deryaya erişmek isteyenler için. 10 yıldan beri size dürüst, size içten, size sıcak, size vefalı geliyoruz. Biz hayatsak, siz o hayatın anlamı oldunuz. 10 yıldan beri hayatımıza anlam katan dost dualarınız için sesimiz ve sözümüzle teşekkür etmeye devam edeceğiz. Radyo Hayat. 10 yıldan beri hayat bulduğunuz frekans.